Abi açma açma. Yol ver. Bir müsaade edin. Burada bir yol açın bir zahmet. Şu yol açın. Yol açın. Yol açın. Yol açın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş, yavaş, yavaş.
Versene.
Ali abi sen bir müsaade et.
Milletvekili adayımız Garip Bozkurt dedemiz bugün Apaziz Dede etkinlikleri dönüşünde bir trafik kazası geçirmiştir. Sağlık görevlileri ambulansla hastaneye getirdiler. Durumunun stabil olduğunu görüyoruz. Bütün halkımıza, vatandaşlarımıza biz geçmiş olsun diyoruz. Sağlık camiasına çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Başkanım kaç kişi var?
Arabada 3 kişi varmış. Durumlar iyi.
Kaza nasıl olmuş? Bir bilginiz var mı?
Kaza Apaziz Dede'nin inişinde yokuştan inerken virajı alamayıp yan yattı ya da şeklinde olduğunu düşünüyoruz. Durum şu anda bu.